Hadi oğlum. Ver. Naz yapıyor. Bir D V de aldık. Geçen sefer böyle bir tane cevher almıştık. Hadi oğlum. Üstümüz doldu. Bu cevher bugün gelecek abi. Başka yolu yok. Abi yok, bir şey atmıyor ya. Bol cevherler kanka da <laughs> sanki şu an biraz boş gibi. <laughs> Hadi. Ver o cevheri. Ben Süper Drakilerden daha çok ümitliyim ya. Nedense. Bununla sanki böyle şey yapacakmışız gibi. Isınacakmış gibi. Süperlerde hepsini verecek.
Daha bir de yolun başındasın yani bir şey kırılmadı. Sıkıntı yok gelir.
Çok seri gidiyorsun lan, biraz yavaş git.
Gene unik, unik kankalarım geliyor. Vazgeçilmezimiz. Lan. Oğlum bunun bir totemi falan yok mu? Dur bir şöyle yapak bir de. Daha var ya. Ver oğlum. Naz yapıyor bu. Deli gibi unik atıyor ama ha. Aha. Lan. Lan sonda bu olur mu lan? Bu olur mu sonda? Başlayacağız. Alacağız o cevherleri. Rahat olun.
Görkem oyuna baksana birader, bak adam sana yazıyor, Onur yazıyor. Oyuna baksın diye.
Aga vermiyor gibi sanki.
Onur'la aynı partiye gelmişim lan.
Eyvallah, sağ olasın tavuk döner. Ulan İzmirli olduğunu belli ediyorsun ha. Adam.
Aga bizim çok hızlı buradan jevel almamız lazım.
Bir de arkadaşlar şu izleyici elli yapalım.
Bizim çok hızlı jevel almamız lazım buradan.
İzleyici elli olsun, iki tane K C çekilişi var. dört yüz K C.
Ha, bu arada evet elli izleyiciye iki tane dört yüz K C verecekler. Sağ olsun arkadaşlarımız. Yani bu yayın tamamen sizin için aslında.
Güzel yüz on takipçi olmuş.
E hadi. Ver lan. Allah Allah. Abi yüze, yüze kadar seri seri basıyoruz ya. yüze kadar seri seri. yüzden sonra yavaşlarız biraz. Hadi vereceksin onu. Vereceksin onu. Naz yapma kızım. H B'mizi de aldık. Naz yapma.
Emre arada konuş ya, çok hızlı kırıyor. Biraz da
Kanka yok. Aga bizim buradan jevel almamız şart.
Var var geliyor.
Verecek onu ama şu an naz yapıyor. Yani jevel dışında mavi kutunun vermediklerini verdi ha. Yemin ederim mavi kutu kırsam bu kadar itham alamam amına koyayım. <laughs> Yani sanki mavi kutudan daha hayırlı gibi.
bayağı unique attı da işte unique lazım değil bize.
Evet evet bayağı bir unik attı hem de. İlklerden olmak. Aynen öyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar bakın son yirmi kişi. Çevrenize haber verin.
Devam. Ya şu cevheri aldık mı rahatlayacağız bir. Yani en kötü bir tane ver buradan ki tadımız yerinde olsun. Ya Magice de razıyız.
Aynen öyle.
Sonra hemen bir tane S S alıp hayatımıza devam edeceğiz.
<laughs>
Nasıl hayaller ama buna? <laughs> Ben hayalini bile hallediyorum yani, anladın mı?
Şey anında bilgisayarı kapatıp çeşmeye geçiyoruz oradan.
<laughs> Hadi. Abi ben anladım. Bu oturunca vermiyor amına. Bak şimdi. Şimdi biraz yavaşlayalım aga. doksan altı kaldı.
Şimdi hızlı bir şekilde ilerlemeyelim. Biraz daha bekleyelim. Yavaş yavaş abi. Biraz abone olun. Destek olun. Kanka buradaki paralar yani öyle para kazanmak için yapılan bir şey değil. Para geldiği zaman aynı şekilde item'a geri dönecek yani.
Biraz nefeslenelim. Ama bu nasıl chat? Kimse konuşmuyor chatte ya.
Gelen neyse o. Direkt döndüreceğim yani. Ne kanka?
Chatte kimse konuşmuyor.
Kanka ne konuşacaklar şu an? İtem çıkmamış. Herkesin canı sıkkın. Alalım şimdi bir tane item, bak burası ne oluyor? Vermiyor. Moira ne yapıyorsun oğlum? Bak ver şu itemi. <laughs> Bak tadımız kaçacak. Şimdi bıçaklattıracağım şimdi bak on T L'yi seni ama. Şurada böyle etrafında bir şöyle bir dönsek acaba bize bir totem yapar mı? Biraz daha ortaya gelse.
Üç kere tavaf et.
<laughs> Bak boya verdi, gördün mü?
Tamam hadi ilkini kırkta mı çekelim? Ne istiyorsunuz birader ya?
Hadi abi seksen üç ya. Arkadaşlar daha var, daha var. Sakin olun. Daha süper drakilerimiz var. Yani burada gelmezse süper draki'den illaki alırız herhalde. Yani Sayın G M abilerim buradaysa eğer.
Hellbreaker geldi. Yani.
Sayın G M, G M abilerim buradaysa eğer. <laughs>
Emre abi Hellbreaker benim.
Onu artı sekiz yaptık hemen.
Tabi tabi. Hemen şimdi yaptık hatta bak artı sekiz oldu. Daha envar-, envanterdeyken sekiz yaptık onu. Hadi be, bir jevel vereceksin alt tarafı. Hadi. Verdin.
Dex gelirse Emre'den herkese tavuk döner.
<laughs> Hem de tam otuz beşten. Ver ulan ver. Amına kodum ver.
User joined your channel.
Aga bak.
Oğlum yatıyordum, yayını gördüm geldim ya. Deli misiniz siz?
Ee, yalanlasın.
<laughs>
Bak.
Yalana bak ha. Role bak. Rol kesiyor bir de.
<laughs> Uyu, uyu, uyuyordum aga da yayını gördüm ben.
Abi Holermi orada kıtladı.
Vallahi la. Yatıyordum, çarşıya bıraktım, oltaya bıraktım. Bir baktım ki yayında bu ya.
Ha, oltada kalmış belli.
<laughs> Oltayı almaya geldi şimdi.
Aynen.
Ver ulan. Ay dolunu.
La olta elimde oğlum bak. Ah, bak elime bak, görüyor musun? Olta var elimde hala.
Hop dol. Geldi geçti.
Allah Allah. Şu son biri şöyle yapalım. Şunun yüzüne müzüne tıklayalım biraz. Belki bir işe yarar. <laughs>
Em Emre abi ne dedim sana? Bizi buradan eli boş gönderecek.
Vallahi bilmiyorum da. Ya Süper Drakiler'den ben çok ümitliyim nedense ya. Böyle bir aşırı bir ümit var Süper Drakiler'de. Hani bu belki ısındırır. Süper ama hakkını verir gibi ya.
Süper'den iki tane var ya Emre.
En az iki tane bekliyorum ya. yetmiş tane var kanka. Ama daha bunda da elli üçteyiz yani. Bundan da alacağız. Kararlıyız.
Gel sana bir trade atacağım. Şunu bas. Al şunu T S'ye bas. Zombi ol. İtem alacağız.
<laughs> Alacağım ya. Buradan bir cevher gelecek abi. Geçen sefer ben yüz tane de aldım ha. Dex'i. Ayda. Abi çıkana bak ya.
Ne geldi?
Oğlum Dex'im nerede benim? <laughs> S T R'm
Aa.
Dandik verdi ya.
nerede?
Dandik.
Benim S T R'm nerede? Ekürü. Yapma bunu. Aleykümselam, hoş geldin kral. Sağ olun, bol şans demiş kral.
Devam devam. Bunun arkası dolu.
Kıracağım kıracağım. Sakin. Buradan devam. Buradan döneceğiz yani.
Oraya olmayalım. Devam.
Başka yolu yok. Başka yolu yok. Sakin. Alacağız oradan.
T S kapattı galiba.
Hadi oğlum. Ver ulan. Ver. Çok nazlı bu ya. Abi bu, bu bir çok naz yapıyor ya. Niye böyle? Aha. Ne attı lan?
Ne yaptı?
Oğlum Weapon Breaker ne lan?
Oha.
Ya o da.
<laughs>
Yani buradan da weapon atmazsın ama. <laughs>
En sevdiğim.
Abi Weapon Breaker ne Allah'ını seversen. Sayın G M abim. Kendine gel. Resmen item atsın diye item şey koymuşlar ya.
İlk defa görüyorum V attığını.
Vallahi billahi ya.
Yok mu flame'lik atması da?
Ne?
Bir flame'lik atıyormuş şimdi.
E yok artık onu atmaz oğlum. Takı vermiyor ki bu. O kadar da değil. Sword alıyoruz. H B alıyoruz. Yani mavi kutu kırdırıyormuş gibiyim şu an. Hatta mavi kutu biraz daha hayırlı olabilirdi belki. Yok yok alacağım. Bir dakika sakin olun. Sağ tık yaptım. Bekle alacağım senden bekle.
Ben havai fişekler hazırlamaya gidiyorum.
üçe mi geçelim? Kanka üçe geçmeyelim.
Sen biletler al biletlere.
Bak geçen gün üçten yedi tane aldılar zaten.
Ya direkt arabayla oğlum ne bilet biz şey miyiz?
İstesek de vermez bize artık.
Biz de ben direkt evden çıkıp alıyorum şeyi canım.
O dün vereceğini verdi yani üç. üç dedi ki oyun boyunca dedi vermediğim her şeyi şimdi veriyorum.
Aa, havai fişek satılmıyor mu lan artık?
Bir hafta bana dokunmayın.
Katılmıyor artık.
Hadi oğlum.
Emre'ye bak ona geldi.
Hızlıdan hızlıdan K S'yi attın. Dex'i aldın, bana verdin hemen onu. Ben sana beş taneyi veririm onu.
Kaça çıkarttılar lan bunun fiyatını acaba?
Çok arttı.
Yalnız yalnız var ya bir şey söyleyeyim mi?
Herkes kırıyor ya şu an.
Bir de hiçbir şey vermiyor ya.
Kaçtan topladın Emre?
Ne yapsak, geçsek mi üçe dörde? Kaçtan?
Uygundan topladı o ya.
Aynen. Çok şey değil ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Acaba üç üçe geçsek mi ya? Şu an bir tereddüt ettim yani. Ama bu kadar gitmişken de üçe geçesim yok.
Devam devam.
Burası ısındı artık burası. Şu buradaki bütün buzullar eridi.
<laughs> Vallahi buzul mu? <laughs> Kafta mı? Bu bir türlü erimiyor sanki. Bekledik. Ver lan. Son altı. Old Draki'de son altı. beş dört üç iki. Ver artık. bir.
Süperiyorlar var ya, süperiyorlardan gelecek.
Ver lan. Ver bakayım bir de. Yok. Abi buradan alacağız. Ben Süper Draki'ye çok ümitliyim ya.
Süper bende de umutluyum ya. Atacak bir şey.
Süper'den ben çok ümitliyim abi. Bence de, ben de pes etmiyorum o yüzden. Bir yerde hani onu almaya başlayacağız. Ama nerede? <laughs> Ver. Bak sen süpersin. Süpersin, kendine gel. Hadi. Bunun buzulu muzulu erimiyor herhalde kanka. Bu Kaf Dağı'na döndü bu.
Vallahi anlamadım ya.
<laughs> Arda.
Emre kazı geldi beş tanesini araya verdi oyuna. Kars atacağım, kars atacağım diye.
Ne?
beş tane var ya kars atacağım gelip. Onlar da ya.
<laughs> Aga şu an atabilir bence. Çünkü bir şekilde erimesi lazım yani.
Yok. altmışta kaldık abi. Yok ya, vermiyor gibi sanki. ikiye mi geçsek, ne yapsak? Yoksa devam mı? Bu kadar da ısıtmışken gidemiyorum.
Partiden çık diyen var.
Hı?
Hemen geçtik ya. F üçe geçelim diyeceğim de çok uğraşacağım bu sefer.
Dur. Bekle. Yok. elli, ellide bırakacağım burayı. Bir şey atmazsa artık. Seri seri gidiyor.
Hemen bir ara upgrade sıkıştırdık.
İşte oraya gidersem muhtemelen onu yaparım yani. Tam ellideyiz. Kaldık mı? üçe geçtik mi abi?
Geçtik. F üçe geçtik hadi F üçe geçtik.
Olur. Yani birinin ihtiyacı olsun.
Bu adama sıfır vermem bir şey ifade etmeyecek.
Fırat Reis dedi ki şey var. Nerede lan benim şeylerim, flashlarım? Bu sefer, bu sefer doksan mı yapsam ya?
Daha yeni verdik birader be. dört yüz tane.
doksanda bırakayım mı dayı? Ne diyorsunuz? Yeni totem. Böyle kalsın ya.
Dene bakalım hadi.
Ya kırsana beşinci de gelecek diyorum ya.
İnandın yani. Kesin bilgi. Hemen geçtik abi. Vurduk. Oo, güzel başlattı. Vurduk bir daha. Bir daha. O Vortex Bow'umuzu aldık baba. Olmazsa olmazımız geldi. Yok kanka, beşte gelmedi bu.
Allah Allah.
<laughs> Aha ne kadar.
Ama hangi beş olduğunu söylemedi ki.
Değil mi? O da var.
İkinci beş mi? Üçüncü, üçüncü beş mi?
O da var. Doğru söylüyor. Hadi artık. Hayır Cem abim bak. Geçen gün sen de yaptın burada. Görüyorsun droplar kısılmış. Hemen bir el attın şurada. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi hardness ne ya?
<laughs> Haklısın.
Kaçıncı beşte attı lan atlısı?
Bütün, bütün hepsi.
Say.
Kaçıncı, kaçıncı hafta?
Say.
Altıda aldık kardeşim. Ama bütün hardness'ları attı. Jewel'i vermedi ya. Ulan